Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ne Abdullah?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu üstümüzde gördüğünüz e, böyle alevli malevli işte e, kolyeli molyeli şey işte bu kıyafeti ücretsiz Roblox'ta almayı göstereceğiz. Arkadaşlar ilk öncelikle oyunumuzun ismi robloxian High School, Roblox'ta bulabilirsiniz. Buna giriyorsunuz işte. Sonra arkadaşlar direkt okulumuz var burada. Okulda doğuyorsunuz zaten bu girişte. Okula giriyoruz. Saat sekiz on, on bir gibi olması lazım. sekizden on bir oluyor çünkü bu.
Sonra bura, buraya, bu bölgeye geliyoruz.
Bakın buradan ilk, ilk buradan geliyorsunuz girişten. Girişten sola dönüyoruz buradan yani.
Evet, burada.
Gym Power'dan.
Library yazacak. Buraya geliyoruz.
Aynen. Buraya geliyoruz, sonra library. İşte şu koltuklara oturuyoruz ve birkaç saniye bekliyoruz.
Sonra bu koltuklara oturmanız gerek. Bir süre bekleyelim.
Aynen, birkaç saniye.
Ve bir süre bekledikten sonra gelecek. Anahtar gelecek.
Arkamızda anahtar çıkacak. Şimdi bekleyelim.
Aynen.
Arkamızda anahtar çıkacak.
Bekleyelim.
Bakalım, birazcık uzun sürüyor gibi. Bak çıktı mesela.
Aynen. Abi çıktı. Çıktı.
Aldım bakın.
Alalım.
Birazcık uzun sürdü.
Hadi gidelim.
Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar ana yere dönüyoruz.
Dümdüz.
Ana yere gelelim işte.
Tamam.
Tekrardan ana yerdeyiz. Buradan sağa dönüyoruz. Yani classrooms.
Aynen. Classrooms bölümüne gireceğiz.
Buradan hızlıca gidiyoruz. Buradan sola. Şurada bir karanlık oda var gördüğünüz gibi.
Evet.
Açılmayan oda. Buraya anahtarı geliyorsunuz ve portal.
Şu odaya. Anahtarla gideceksiniz ve portal.
Bu oyunun gizli bir yeri.
Evet.
İşte buradan bu portaldan artık işler. Burası bir parkur.
Giriyoruz.
Çok da zor değil. Kolay yönünü göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Parkura başlayamayalım. İlk önce dress up'a giriyoruz, tamam mı?
Evet.
Dress up'tan şu alttaki, yok, üstteki işte şapkalı giysili bir yer var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan turning'e tıklıyoruz. Turning'den boyun, boynumuzu şöyle ince yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Aynen.
Kafamız da küçük oluyor. Bacağımız, bacağımız da küçük olacak. Bacağımızda her şeyimizi ince yapıyoruz. Kafamızı, gövdemizi, bacağımızı, her şeyi ince yapıyoruz.
Evet.
Ve şimdi parkur ve şimdi parkur yapıyoruz.
Yani böyle.
Yani tabii şimdi bayağıdır parkur yapmayınca zorlanıyor. Burada zor birazcık bu ince.
Ben birinci checkpoint almaya gidiyorum. Teleport olabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar oyunda. Yani bana teleport olmayı dene. Olunuyor mu şu an?
Şu anda yok. Ya bir de oradaki kırmızı şeylere değmeyin.
Yani uzaklaştığınızda oluyor.
Dur bir dakika, bir değeyim sana. Neredesin? Orada biraz daha uzaklaş diyeceğim de. Bir de,
Tamam, ben mi gidiyorum şekerli yerlere?
bir de düşsem var ya.
Şimdi oluyor mu teleport?
Bakayım, olmuyor. Neyse ben çıktım yukarı.
E hayır, yanlışlıkla düştüm.
Tamam, ben çıktım yukarı. Şöyle arkadaşlar bu kırmızı lazer deyince ölüyorsunuz. Bir de reset atmayın. Reset atarsanız bozuluyor yani, gidiyor. Bir daha anahtarı almanız.
Yani tekrar yapmanız gerekiyor baştan.
Bir daha anahtarı almanız gerekiyor. O odayı yine açmanız gerekiyor.
O yüzden reset atmayalım. Arkadaşınızla yapın çünkü bir yere takıldığınızda teleport olursunuz. Bakın şimdi.
Ya da işte e,
Bak şimdi bu yulaf gibi, donut gibi donut olan yerlere bunlar bastık mı düşüyor. O yüzden ince yaptık karakteri. Evet, şu anda öldüm tabi. Yanlışlıkla bir bir karakterimizi şu anda clear yapabiliriz burada. Çünkü o kadar zor değil burası, şey değil. Mesela burada ben bir karakterimi normal erkek yaptım. Burada bunu kullanın, sonra inceltin. Asıl olay orada başlıyor. Arkadaşlar o zaman biz yukarı çıkana kadar videoyu burada duraklatalım. Yukarı çıktığımızda haber verelim.
aynen.
Arkadaşlar evet, geri geldim. Ee, çıktık yukarı. Şimdi arkadaşlar gene her zamanki gibi kendimizi ince yapıyoruz.
Tam checkpoint aldık. Checkpoint aldık. Ölebilirsin.
Öyle mi? Aynen.
Evet öl. Aldık.
Ölebiliriz. O ben de, beni geçtin bak ama ben de seni geçeceğim, merak etme. Merak etme dostum.
Ana sona gelmiştim tam. Rastgele atladım bir de biliyor musun? Sona geldim rastgele atlarken.
Ben de Allah.
Aa çıktım. Çıkmıştım ha. Niye almadı? Ben çıkıyorum.
Yani biz geldik üç bin bize I Q'yu kullandık. Soldan gidelim dedik. Solda blok var. Görünmez bir görünmez duvarlar blokluyorlar bizi orada.
Aynen.
Allah.
Çıktım. Geldim, teleport olabiliyor musun?
Yok, birazcık uzak olması gerekiyor.
Aynen.
Bir şey mi? Kesin öleceksin ha.
Buralarda lavlı yerler. Böyle geçiyoruz.
Aynen şöyle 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 şöyle. Abi.
Aa, ben bayağı geçtim.
Aa, dur dur. Selamünaleyküm.
Teleport oldun. Bak buraları şöyle.
Ne ne sandım? Allah!
Aa ne oldu?
İkimiz aynı anda gittik. Aynı anda gittik.
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Aynı anda gittik.
Aynen. Ah.
Arkadaşlar bu arada arkadaşınızla yaparsanız bunu kendi serverınızda yapın isterseniz. Server kurma bedava.
Ya.
E, bu kendi arkadaşınız yapın yani. Bir yerde kalırsanız işte bir yerde bug'a girirseniz arkadaşınız, arkadaşınız uzaklaşır. Sonra ona teleport olursunuz. Öyle de yapılıyor. E, bence Cesur Cesur bana teleport ol.
Hayır, son anda düştüm. Teleport olacağım sana.
Cesur teleport ol ama parkur parkur yapma.
Bak, oldum şimdi.
Tamam mı? Ben yapayım. Olmazsa sen devam et. Sonra ben sana teleport olurum. Ben ya.
<laughs>
Ya ben sana demedim mi?
Ya ne yapayım yanlışlıkla?
Heyecandan. <laughs> Hele ki burası burası çok kötü ya.
Ha son ana gelmiştim.
Burası çok birazcık bana göre zor gibi.
Hayır.
Arkadaşlar tuşların sesi çok çıkıyorsa özür dilerim. Şu an çünkü gel bana teleport ol, teleport ol, teleport ol.
Ya takıldım burada. Daha temin takıldım.
Ama bekle, tamam mı?
Tamam.
Teleport ol, bekle bak, bekle.
Tamam.
Ha, bekle. Ölürsem tekrar teleport olacağım, bekle. Gel.
Aa bak checkpoint'imizi aldık. Bakın.
Checkpoint aldık.
Burada run yapıyorsunuz. Zaten burası çok daha önemli yer değil.
Burada shift'e basılı tutun. Geçin arkadaşlar böyle. Evet.
Evet aynen öyle. Öyle.
<laughs> Ama dik-, daha dikkatli yaparsak mesela yaptım. Yaptım ben. Ben yaptım. Teleport olabiliyor musun?
Ben de yaptım diyecektim. Düştüm. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hep beraber düşeceğiz.
Ben teleport ol istersen.
Yo ben geldim. Ya daha geçen gün ben seni geçiyordum. Şimdi sen beni geçiyorsun. Allah.
Tamam. E, gel istersen teleport ol.
Allah. Geldim geldim.
Teleport ol.
Arkandayım birader. Dur dur dur. Aşağı düştüm. Yukarı git.
Tamam.
Birazcık uzaklara git. Bilmiyorum bir şey yap öyle. Dur bekle gel bekle. Beni bekle. Tamam.
Tamam ben gideceğim.
Hocam ilk giden kazanır demişler.
Dur geliyorum.
Şu lazeri derseniz ölüyorsunuz.
Kaka kaka kaka. Hayır sondaydım. Teleport olacağım.
Ol ol ol.
Doğru yerde dur.
Tamam. Ben doğru olmayan yerde mi duruyorum sence? Ve checkpoint'i aldım.
Ay oldu. Checkpoint mi aldın?
Evet.
Dur bakayım. Aynen.
Bir checkpoint alırsanız siz de alıyorsunuz.
Buralar basit.
Yani arkadaşınız checkpoint alırsa siz de alıyorsunuz.
Bu iyi bir şey.
Aynen bu çok iyi ve yeni, yeni checkpoint yok.
Yani belki kalkabilir. Ya kalkmadan deneyin.
Aynen bu yeri kaldırabilirler şimdi. O da var.
Yani. Çünkü kıyafet çok güzel bir kıyafet.
Aynen yani bedava.
Ve bitiyor arkadaşlar parkur. Son parkurdayız.
Normalde aynen arkadaşlar şu son parkur.
Son etap.
Yani hem kolye veriyor zannettik ilk başta biz yaparken bunu. Baktık sonra kıyafet de verdi. Yani bu kırmızı kolye de vermiyor, kıyafet de veriyor. Abi gene öldük bak.
Allah intihar.
Orada bir kendimizi kalın mı yapsak? Yok ya ben kalınsız geçmiştim oraya.
Bilmiyorum. Hmm.
Kalınsız daha iyi.
Kalına pek de gerek yok.
Bir de arkadaşlar buradan yukarıda toplar iniyor, onu da söyleyeyim. İşte topları değdik mi ölüyoruz.
Kaktüslerin arkasında durmaya çalışın o bölgede.
Aynen saklanı, saklanarak gidin abi.
Teleport olayım mı yanına?
Olabilirsen ol. Ve ve evet buradan evet arkadaşlar oradaki aşağı atladık, sonra teleportladı bizi buraya.
Aldık.
Sen bana teleport olabilirsin bu ara. Ee, sonra arkadaşlar bu kolyenin üzerine geldik mi?
Olamıyorum ki. Az bir yakınlaşsana.
Bakın köy mission complete diyor. Bombastic blink. Kolye geliyor ve bizi buraya atıyor. Kolye geliyor. Şimdi avatara gidip şimdi gösteremem. Avatara gidip oradan işte kıyafetiniz geliyor. Gelmezse yenileyin. İşte sonra kıyafetiniz böyle oluyor. Şöyle kendimi biz resetleyeyim öyle göstereyim size. Aynen. Kıyafetimiz böyle oluyor arkadaşlar. Cesur gel. Heh.
Şey e, sen de kendine clear yap.
Benim
İşte arkadaşlar kıyafet de bu böyle.
Hı.
Sweatshirt değil mi bu? Aynen sweatshirt işte böyle kırmızı kolyeli böyle alevli pantolon da var.
Pantolon da var.
Bir de gülümseme veriyor muydu bu? Yok, gülümseme veriyor muydu galiba?
Evet veriyor.
İşte sonra arkadaşlar bu arkamızdaki bu çanta gibi olan şeyleri size sonradan gösteririz. Bu eşyaları da.
Aynen.
Şimdilik bu kadardı. Gel şöyle bir güzel son yapalım. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Aynen.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.